Peki ne öneriyoruz? Nasıl bir aparat kullanalım? Nasıl bir atel kullanalım? Ee, benim daha önce kendimde de kullandığım işte baş parmağı içine alan, ayak baş parmağını içine alan ve bunu dış, içe doğru diğer parmakların e, zıttı yönünde çeken ve ayak bileğine dolanan, ayak bileğine sarılan aparatlardı. Bunlar hala satılıyor ve kullanılabilir. Ama ben çok konforlu bulmuyorum. Özellikle gece ayak bileğinizin de böyle şey rahat etmesi açısından çok konforlu değiller. Ama yeni çok güzel giyilebilir e, aparatlar var. Şey giyiyorsunuz, baş parmağı ayrı giyiyorsunuz, diğer parmaklar ayrı giyiliyor ve baş parmağı çorabın kendinde bir şey var, sert bir materyali var ve parmağı diğer parmaklardan ayrı tutarak ayakkabının içinde çok rahat bir şekilde, konforlu bir şekilde giymenizi sağlıyor. Bunun hem gece aparatı ve hem de gündüz aparatı var. Yine dediğim gibi tüm ayağı içine almadığı için de hastanın çok rahat etmesini sağlıyor. Bunları keyifle ve güvenle kullanabilirsiniz.